Oğlun yakında hapisten çıkıyormuş. Babasının mezarı yanına şimdiden bir çukur kaz.
Ana. Nen var ana? Ağlanacak sıra mı şimdi? Topu topu on günüm kaldı şunun şurasında. Ana, sende bir şey var.
Olmaz mı oğul? Bende dert biter mi hiç? Zaloğulları yolunu gözlüyor kasabada. Babamızın öcünü almadıkça yaşamak bize haram diyorlar. Oğlum, Alim, gel dinle beni, dönme kasabaya. Tarlayı satarız, parasıyla bir iş tutarsın şehirde.
Olmaz ana. Tarla babamdan yadigar. Satılmaz. Hem Ahmet'in oğlu korktu da kaçtı dedirtmem kimseye.
Etme oğul, vuracaklar seni dönersen. Babanın acısına zor dayandım. Seninkine hiç dayanamam. Gücüm kalmadı artık.
Korkma ana. Bir şey olmaz. Beni vurup da ellerine ne geçecek? Cezamı çektim ben. Hem öyle kolay değil adam vurmak. Hadi, üzme canını sen. Onlar da insan.
Kimdir o?
Benim ağam, Kenan.
Ne var?
Ali tahliye olmuş. Yarın kasabaya geliyormuş.
Geliyormuş demek. İyi, iyi, gelsin bakalım. On dört senedir bugünü bekledim ben. Ne duruyorsunuz be? İşitmediniz mi Ali geliyormuş. Bayram gecemiz bu gece bizim. Hadi oynayın. İç bakalım. Büyüdün artık, koca adam oldun, iç. Hadi bakalım Zaloğulları, davranın. Otobüs neredeyse gelir. İbret-i alem için kasaba meydanında öldüreceğim iti.
Sana da ne oluyor kız?
Babamın öcünü almak benim de hakkım. Çek elini!
Kan davasına kadınların bulaştığı görülmüş şey değil. Otur oturduğun yerde.
Oturmam, senelerdir bugünü bekledim.
Anan seni yanlış doğurmuş Ayşe. Tam erkek olacak mısın ama ne fayda. Bırak gelsin.
Dursun oğlum! Durun! Vurmayın oğlumu, ne olur vurmayın! Günahsız o! Bütün suç benim! Ne olur! Yemin ederim! Bütün suç benim diyorum! Küçücük bir çocuktu. Eline ben verdim silahı. Kıymayın garibime! Vuracaksanız beni vurun!
Durun! Cezasını fazlasıyla çekti. Ne geçecek elinize alim ölürse. Ayağını öpeyim, ben ettim siz etmeyin. Ayşe kız, sen kadınsın. Bari sen uyma bunlara. Yarın sen de anne olacaksın. Yavrum benim o. Kıymayın ne olur yalvarırım.